Ne adı ne? Mustafa var, Mustafa. Mustafa, diye bağır. Nasıl ses verecek o adam orada? Nasıl ses verecek? Salak mısınız ya? Baba! Kaldı lan kaldı vallahi. Son düştü ya. Bu bir işte başı bak oğlum. Anca bir iş kaldı. Hadi burada bak. Kürek şurada bak. O Ali Tamam ne edin lan? Tamam ne edin lan? Bak bir kuş! Bütün saçlarım on bin yedi. Bak bir başka orada var mı başka? Almış burası benim tezgahım. Şey Ali! Daha hey, alın! Diğer bir de çıkartın oraya. Kazım alıp çıkalım. Almış kalıp dengelemeyin. Boşalt. Arkadaşlar boşaldık. Arkadaşlar boşaldık. <laughs> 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 zeytincili Vallahi gittim. Orada altında Telefonu mı? Telefon çalıyor açmıyor.